İkinci videoyla karşınızdayım. Şimdi ne yapacağız? Bak şimdi bak bak. Bu videoyu sizin için çektim, bak beğenin. İsa ile Osman, bak isminizi de veriyorum. Tamam mı? Bu videoyu beğenin, beğenmeyi unutmayın. Beğenmezseniz okulda görüşürüz. Hadi bak. Evet, şimdi ne yapacaktık? Otomatik çalışan e, disko lambası yapacaktık bu bölümde de. Hadi bakalım. Öncelikle bir tane blok alıyorsunuz. Şöyle koyuyorsunuz, tamam mı? İstediğin yere koy. Redstone torcu biliyorsun zaten. Şuraya koy. Şöyle olacak. Sonra geç şöyle bakarak bak, buna dikkat et. Şöyle bak. Tam şu köşeye koy. Yanıyor değil mi? Bunu ayarla. İstediğin gibi ayarla. Yanıyor mu? Yanıyor. Sonra da bu tarafa doğru da şöyle bloğa bakarak şöyle koy. Yandı mı? Yanmadı. Şöyle iki tane koy bak. Yanıyor yanıyor söndü. Şuraya da bloğu koy. Ha, pardon dur. Şurayı kas şöyle koy. Şimdi bu hızlı yananı. Şunu aç. Bu biraz daha yavaşı. Bu biraz daha yavaşı. E, bu da en yavaş. Tamam mı? Bu en hızlısı. Bu da en hızlısı. Bu şekilde yapıyorum, tamam mı? Bunu yer altına, yer üstüne, her tarafa yapabilirsin. Bu şekilde. Şöyle de lambalar çek. Şöyle. Şöyle. Anladın mı? Bu şekilde yapıyorum. Ee, ondan sonra güzelce ne disko eğleniyorsun, eğleniyorsun. Tamam mı? Anladın mı? Evet. Dur. Videoyu beğenip abone olmanızı isterim. Bu videoyu izleyen tüm kişiler. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoların devamında görüşmek üzere. Hoşça kalın.